Tekbir getirilirken onun da manasını bilmek gerekir ve yerinde getirmek icap eder. Allahu Ekber demek, Müslümanların, Müslüman olmayan kişilerin alkışına mukabil tasdik ve tasvip ifadelerinden ibarettir. Gayrimüslimler, Müslüman olmayan milletler, söylenen sözleri hoşlarına giderlerse, o söylenen sözleri tasvip ve tasdik etme sadedinde ne yaparlar? El çırparlar. İslam'da bu yok. İslam'da el çırpma yok. Ya İslam'da tekbir var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sözün güzeli bu. El çırpmanın bir manası yok. Elleri birbirine vurmanın ve bir ses çıkarmanın hiçbir manası yoktur. Ama Allahu Ekber demenin çok büyük bir manası vardır. İfade ettiği mana çok büyüktür. Bazı kardeşleriniz tekbir getirdiği zaman sakın ha siz sessiz kalmayın. Siz sessiz kalmayın. Siz de o güzel ifadeye, o tekbir seslerine iştirak edin. Neden? Çünkü hepimiz bir mürakaba altındayız. Kontrol edilmekteyiz. Melekler bizi mürakabe ediyor. Hareketlerimizin fotoğrafını çekiyor. Sözlerimizi tabir ve teşbih caizse bantlara alıyor. Sağınızda, solunuzda oturan bir kardeşiniz Allahu Ekber sesiyle dilini bereketlendirir, kalbini süslendirir ve şu salonu zinetlendirirken siz sükût etmeyin. Ağzınızı yumup kalmayın. Meleklerin bandına geçmez. Günün birinde tekbir getirenlerin o güzel ifadeleri ortaya dökülüp karşılıkları, mükafatları verilirken siz mahrum olursunuz. Pişmanlık ishar edersiniz ama artık iş işten geçmiş olur. Onun için İslam'ın bizden istediği samimiyet ve ihlasla diyorum ki tekbir getirmede hiç olmazsa birliği sağlayalım.
Yerimiz, yurdumuz ne olursa olsun tekbir getirmede, Allahu Ekber demede hiç olmasa vahdeti ve birliği sağlayalım ki